Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz şık çanta yapılışını paylaşacağım. Yapılışı gayet kolay, düz bir parça halinde devam ediyoruz. Duvar kısmında istediğimiz boyuta ulaştıktan sonra tamamlıyoruz. Burada önemli olan aksesuarlar, ipin rengi gayet güzel oldu. Bunu cüzdan olarak da değerlendirebilirsiniz ama ben telefon çantası olarak çalıştım. E, telefon, cüzdan ve birkaç böyle parça eşyamızı koyup rahatlıkla kullanabileceğimiz boyutta oldu. Bu şekilde zincir askı ile daha şık bir hale getirmiş olduk. Bir yumak ip yeterli oluyor. İpimi Wollen Yarn'dan tercih ettim. Yine başlangıçta ayrıntılı bir şekilde bahsediyorum. İçerisini sizlere göstermek istiyorum. Astarlama yaptım. Astarlama yaparsak daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Astarlamadan da video içerisinde kısaca bahsediyorum. E, yine aklınıza takılan bir nokta olursa yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Her zaman söylüyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilir. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Yapılışına geçmeden önce kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu proje için Wollen Yarn metalik rafya ipini tercih ettim. Bir yumak yeterli oluyor bir tane çanta için. Çok az miktarda elinizde kalıyor, artıyor ipinizden. İpimden bahsetmem gerekirse yüzde yüz polyester bir ip, elli gram yüz on metre uzunluğunda, iki buçuk üç milim tığ numarası için uygundur diye belirtilmiş. Bakın kendinden renk geçişleri ve parlak bir yapısı olduğu için ördükçe çok güzel duruyor. Ben çok beğendim bu anlamda. Ee, sizler için açıkla, açıklama kısmına linkini bırakıyor olacağım. Tıklayıp inceleyebilirsiniz. üç milim tığ ile örgümüzün başlangıcını yapıyoruz. Burada bir tane bursa ihtiyacınız var. Bunu da ben Tuhafiyeden satın aldım. Bakın şu şekilde. Gayet güzel ve şık bir görüntüsü var. Çok da tatlı oluyor. İp ile çok da uyumlu oluyor bu şekilde burs. Sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Kısaca bahsetmek istiyorum. Burada boşluklar var bakın. Buradaki boşluklardan içerisine örgümüzü yerleştiriyoruz. Çantamızı tamamladıktan sonra git gel yaparak makine dikişi tekniğiyle dikerek sabitliyoruz. Bunu da kısaca video içerisinde gösteriyor olacağım. Bursumun ölçüsü on iki santim ölçüsünde bir tane burs ve bir tane de hazır zincir askıya ihtiyacımız var. Tüm kullanacağımız malzemeler bu şekilde. Şimdi beraber yapılışına geçelim. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim. Döndürdüm ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Toplamda on yedi adet zincir çekiyorum. on yedi tane zincirimizi çektikten sonra on yedinci zinciri parmağımla tutuyorum. bir, iki tane daha zincir çektim ve on yedinci zincir içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi tek seferde çekerek sık iğne ve aynı boşluğun içerisine döndüm. iki, üç tane sık iğne yaparak başlangıcımızı yapıyoruz. Yandaki boşluğa geliyorum zincir içerisinden, yani tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğne. Yandaki zincir içerisine geliyorum. Bir tane sık iğne. Bu şekilde her zincir içerisine bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son zincirimin içerisinden tığımı geçirdim. bir. Aynı zincir içerisine dönüyorum. iki ve bir kez daha üç tane sık iğne yaparak diğer tarafa dönüşümü sağladım. Şöyle ipimi tuttum. Yandaki boşluğa geldim. Bir tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. Bir tane sık iğne. Şimdi bu tarafta yapmış olduğumuz sık iğnelere karşılık gelen boşluğa aynı zincir içerisine birer tane sık iğne yaparak başlangıç noktamıza kadar devam ediyoruz. Başlangıçtaki üç sık iğne yaparak başladığım noktaya geldiğimde bakın bu boşluğa herhangi bir batma işlemi yapmıyorum. Direkt buradaki iki zincir çekerek başlamış olduğum noktadan tığımı şöyle boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek bir tane sık iğne yapıyorum ve bir üst sıranın, yani ikinci sıramızın başlangıcını yapmış olduk bu şekilde. Ve bu noktaya bir tane ilmek belirleyici takıyorum. Burada her zaman bir üst sıraya geçişimizi yapacağız. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı boşluğa döndüm. İki tane sık iğne. Yandaki boşluğa döndüm. Bir. Aynı boşluğa döndüm. İki tane sık iğne ve yandaki boşluğa geliyorum. Bir. Aynı boşluğun içerisine dönerek iki tane sık iğne. Şimdi buraya baktığımızda iki, dört, altı tane sık iğne yaparak geçişimi sağladım. Başlangıcımı yaptım. Devamında yandaki boşluğa geliyorum. Bir tane sık iğne ve diğer köşe kısmında üç tane sık iğne yapmış olduğum noktaya kadar her boşluğa bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum.
üç tane sık iğne yapmış olduğum noktaya geldim. Birinci boşluktan tığımı geçiriyorum. bir. Aynı boşluğa döndüm. iki tane sık iğne yaparak çift sık iğnemi yapmış oldum. Şimdi buraya hemen çift sık iğne öncesine ilmek belirleyici takıyoruz ki arttırma yapacağımız noktalar belli olsun diye. Çünkü ipin yapısı gereği tam net göremiyoruz. Eğer örgüye yeni başlıyorsanız bu noktaya bu şekilde ilmek belirleyici takarak kolaylıkla devam edebilirsiniz. Şimdi ortadaki boşluğuma geldiğimde bir, iki tane sık iğne yaptım. Yandaki üçüncü boşluğuma geldim. bir, iki tane sık iğne yaptım ve yine saydığımda iki, dört, altı tane sık iğneye ulaşmış oldum. Yandaki boşluğa geliyorum, bir tane tek sık iğne yapıyorum ve yine öncesine ilmek belirleyicimi takıyorum. Şöyle taktım. Devamında buradaki ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar her boşluğa bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Üçüncü sıramızın başlangıcını yapıyoruz. Boşluktan tığımı geçirdim. Bir. Aynı boşluğa dönerek iki tane sık iğne, yani çift sık iğne ile başlangıcımı yaptım. Hemen öncesindeki boşluğa bakın, çift sık iğne öncesindeki boşluğa ilmek belirleyicimi takıyorum. Birinci boşluğuma çift, ikinci boşluğuma bir tane tek, üçüncü boşluğuma bir, iki çift sık iğne, yandaki boşluğa geldim, bir tane tek, yandaki boşluğa geliyorum, bir, iki ve yandaki boşluğa geliyorum. Burası son boşluğum, bir tane tek sık iğne. Çift sık iğne ile başladım, tek sık iğne ile dönüşümü sağlamış oldum. Baktığımızda üç tane çift sık iğne yaptık ve saydığımda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğneye ulaşmış olduk bir köşede. Devamında buradaki ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar her boşluğa bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Ve burada ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Birinci boşluğuma bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Çift sık iğne ile başlangıcımı yapıyorum. Hemen öncesine ilmek belirleyicimi taktım. Çift, yandaki boşluğa geldim. Bir tane tek. Yandaki boşluğa geldim. Bir. Aynı boşluğa döndüm. İki tane sık iğne. Yandaki boşluğa geliyorum. Bir tane tek. Yandaki boşluğa geldim. Bir, iki tane sık iğne, yandaki boşluğa geliyorum, bir tane tek sık iğne. Saydığımızda üç tane çift sık iğnemiz var ve sıra sonunda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğneye ulaşmış oldum. Bakın buradaki sonrasındaki ilmek belirleyicimizi çıkardım. Yandaki boşluğa geliyorum. Bir tane tek sık iğne yaptım ve hemen öncesine yine ilmek belirleyicimizi takıyoruz. Devamında buradaki ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar her boşluğa bir tane tek sık iğne yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Burada ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramızın başlangıcını yapıyoruz. İlk boşluktan tığımı geçirdim. Bir, iki tane sık iğne. Çift sık iğne yaparak başlangıcımı yaptım dördüncü sıramda. Bir tane çift. Yandaki boşluğa geldim. Tek. Yandaki boşluğa geldim. Tek sık iğne. Bir çift, iki tane tek. Yandaki boşluğa geldim. Bir, iki tane sık iğne, yani çift sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. Bir. Yandaki boşluğa geldim. Bir tane tek sık iğne, iki tane tek yaptım. Bir, iki tane sık iğne, çift sık iğnemi yaptım ve son iki boşluğum bir, yandaki boşluğa geldim, iki, tek yaparak tamamladım. Burada yine baktığımda üç tane çift sık iğnem var ve saydığımda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane sık iğneye ulaşmış oldum dördüncü sıramda. Devamında her boşluğa bir tane sık iğne yaparak ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Burada hemen ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. İlk boşluktan tığımı geçirdim. Bir, aynı boşluğa döndüm. iki tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. Bir, yandaki boşluğa geldim. Bir tane tek sık iğne, iki tane tek sık iğnemi yaptım. İlmek belirleyicimi hemen çift sık iğnenin öncesine tekrardan şöyle takıyorum. İki tane tek sık iğneden sonra bir sonraki boşluğa geldim. Hemen çift sık iğne, yandaki boşluğa geldim. Bir. Yandaki boşluğa geldim. Bir, iki tane tek sık iğne, yandaki boşluğa geldim. Bir, iki tane sık iğne, çift sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa geldim. Bir, iki tane tek sık iğne yaparak tek sıramı tamamlamış oldum. Dönüşümü sağlamış oldum. Saydığımda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane e, sık iğneye ulaşmış olduk köşe için. Başlangıçta da yine on iki tane sık iğneye ulaşmıştık.
Devamında her boşluğa bir tane tek sık iğne yaparak ilmek belirleyicim olduğu noktaya kadar devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Bir üst sıra için hemen şöyle bir üst sıra için başlangıcımızı yapıyoruz. Şu an beraber beşinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki tane sık iğne. Çift sık iğne ile başlangıcımı yaptım. Hemen öncesine yine ilmek belirleyicimi takıyorum. <clears throat> Yandaki boşluğa geldim. Bir tane çift. bir, iki, üç. Bir çift, üç tane tek yaptım ve yandaki boşluğa geldiğimde çift sık iğnemi yapıyorum. Devamında yine üç tane tek. bir, iki, üç tane tek sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. bir, yanlış oldu. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki tane sık iğne ve devamında üç tane tek. bir, iki ve üç tane tek sık iğne yapıyorum. Da devamında her boşluğa bir tane sık iğne yaparak ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. İlk boşluğuma bir, iki tane sık iğne, çift sık iğne ile başlangıcımı yapıyorum. Hemen öncesine yine ilmek belirleyicimi taktım. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane sık iğne, yandaki boşluğa geldim. bir, iki, çift sık iğnemi yapıyorum. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç tane tek sık iğne, yandaki boşluğa geldim. bir, iki, çift sık iğne. Yandaki boşluğa geliyorum. bir, iki ve üç tane tek sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada ipin yapısı gereği tam net göremiyorsunuz ve sayı saymanız birazcık zorluyor. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane sık iğneye ulaşmış olduk. Diğer şimdi devamında her boşluğa bir tane sık iğne yaparak devam edelim. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Ve burada bir üst sıranın başlangıcını yapıyoruz beraber. İlk boşluktan tığımı geçirdim. Bir. Aynı boşluğa dönerek iki tane sık iğne, yani çift sık iğne ile başlangıcımızı yaptık. Hemen öncesine ilmek belirleyicimi taktım. Bir alt sırada bir tane çift, dört tane tek yap, üç tane tek sık iğne yapmıştık. Bu sıramızda dört tane tek sık iğne yapıyoruz. iki, üç ve dört.
Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, çift sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç ve dört. dört tane tek. Yandaki boşluğa geldim. bir. Aynı boşluğun içerisine döndüm. iki tane sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç ve dört tane tek sık iğne yaparak dönüşümü sağlamış oldum. Şimdi burada baktığımızda bizim her seferinde üç tane çift sık iğne yapmış olmamız gerekiyor. Devamında her boşluğa bir tane sık iğne yaparak ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim ve ilk boşluğuma bir, aynı boşluğun içerisine dönerek iki tane sık iğne, yani çift sık iğne ile başlangıcımızı yaptık. Çift sık iğne ile başlangıç yapıyoruz. Tek sık iğne ile buradaki sıramızı tamamlamış oluyoruz. Devamında bir, iki, üç ve dört. dört tane tek sık iğne yaptım. Yandaki boşluğa geldim. bir, aynı boşluğun içerisine döndüm. iki, çift sık iğne yaptım. Yandaki boşluğa geldim. Bir tane tek. Devam ettim. iki, üç ve dört. dört tane tek sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, çift sık iğne. Yandaki boşluğa geldim. bir, iki, üç ve dört tane tek sık iğne yaparak dönüşümü sağlamış oldum. Şimdi ilmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar her boşluğa bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. İlmek belirleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Şimdi burada altıncı sıramızı tamamladık. Ben, benim için taban altı sıra yeterli oldu. Dilerseniz aynı şekilde devam ederek büyütme yapabilirsiniz. yedinci sıramızda e, bir tane çift, beş tane tek. Büyük sıraya geldiğimizde bir tane çift, altı tane tek. Buradaki tek sıra, tek sık iğne sayımızda artış oluyor sadece. Dediğim gibi yeterli oldu benim için bu uzunluk. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. on üç buçuk santim uzunluğunda tabanımızı tamamlıyoruz. Buradan sonra herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa bir tane sık iğne yaparak sürekli dönerek duvar kısmına istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar devam edip geliyoruz.
Şimdi istediğim uzunluğa ulaşana kadar devam ettim. Buradaki uzunluk tamamıyla tercih meselesi ama bence yeterli bir uzunluk olmuş oldu bu şekilde duvar parçamız. Ölçtüğümde on yedi, yaklaşık on yedi buçuk santim ölçüsünde devam etmiş olduk. Burada istediğimiz uzunluğa ulaştıktan sonra hemen yandaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimin ilmeğimin içerisinden geçirip ilmek yürütme yapıyorum ve bir tane zincir çektim. İpimi bir tık uzun bırakarak kesiyorum. Çünkü artık çantamızı tamamlamış olduk. Şimdi burada çantamızı tamamladıktan sonra bursu birleştirmeden önce astarlama yapıyoruz. Astarı nasıl yaptım kısaca bahsetmek istiyorum. Bakın dümdüz bir parça halinde dikip geldim. Burası iç kısmı astarımızın, burası da ters. Tersi e, çantamıza gelecek şekilde ayarlama yapıyoruz ki böyle düz kısmını görebilelim çantanın içerisinde. Dümdüz bir parça kestim. Bir tık uzun kestim ki ekstra taban dikmek istemedim. Düz uzun bir parça kestikten sonra iki yanlardan diktim. Daha sonra ucunu kıvırdım ve bu şekilde astarımızı içerisine yerleştiriyoruz bakın. Ekstra taban dikmek istemiyorsanız bir tık uzun bir parça keserseniz sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi bu şekilde içerisine yerleştirdiğimizde buraya iğne ile dikiş yapmış olduğum noktalardan tekrardan dikerek sabitleyip geliyorum. Daha sonrasında bursumuzun sabitlemesini beraber yapıyoruz. Astarın dikme işlemini tamamlayıp geldikten sonra sıra geliyor bursu yerleştirmeye. Şu şekilde çantamın tam orta kısmını ve bu şekilde katlayarak da diğer ortasını şöyle belirginleştiriyoruz. Şimdi öncelikle buradaki bulmuş olduğum ortadan iğnemi geçiriyorum ve şöyle bursu buraya yerleştirip tutturuyorum. Şimdi bu tam orta kısımlardan bir tutturma işlemi yapmadığımız takdirde e, bursumuz yamuk olabiliyor. O yüzden bu noktalardan şöyle farklı bir ip yardımıyla mesela bir tane düğüm attım, buraya tutturdum. Şimdi diğer tarafa aynı şekilde tam eşit olacak şekilde bakın burada tam ortadan yerleştirdim. Bir tane düğüm attım. Şimdi şu ortası dört tane noktadan sabitledikten sonra dikme işlemine başlıyoruz. Hemen şöyle ipim karıştı. Hemen bu noktadan da tutturdum. Son boşluğumda karşılık gelen nokta.
Evet. Bakın dört tane köşeden tutturma işlemimizi yapmış olduk. Şimdi buradaki iplerimi hemen bir tık sağlamlaştırıyorum. Şimdi burada bursu kolay bir şekilde dikme işlemi yapabilmek için öncelikle bursunuzun içine, içerisine gelecek şekilde örgümüzü bir yerleştirme yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında bakın ben de sizinle beraber bu arada bu tarz bir bursun dikme işlemini ilk defa gerçekleştiriyorum. Burada normalde makine dikişini nasıl yapıyorsak, hani git gel yapıyoruz ya sürekli, aynı o şekilde yapmamız gerekiyor. Buradan çıktığımda yani önden, arkada bakın örgümün içerisinden geçiriyorum. Daha sonrasında bir sonraki boşluktan örgümün dışına çıkıyorum. Burada sizlere gösterebilmem çok kolay olmuyor. Çünkü dikişler böyle boşluklar altta kaldığı için çok net gözükmüyor. Ama dediğim gibi bir ileriye bir geriye şeklinde şöyle geriye döndüm. Bakın şimdi aynı boşluktan çıkıyorum. Şöyle çıkamadım. Aynı boşluktan tekrardan çıkıyorum. Ve çıkmış olduğum boşluktan bir sonrakinden içeriye çıkıyorum. İçeride bakın boşluktan çıkarken örgümüzün içerisinden geçiriyoruz. Örgüyü bakın bu iç kısımda aynı şekilde dikerek devam ediyoruz. Yani şu bursu görmüş olduğunuz boşluğa şöyle örgümüzü yerleştirip öndeki deliklerden hem önden hem arkadan şeklinde makine dikişi yaparak sabitleyip geliyoruz. Şimdi bursun dikme işlemini tamamladım, geldim. Sizden içten görüntüsünü göstermek istiyorum. Tam anlamıyla net az önce gösteremediğim için bakın bu boşluğun içerisine örgümüzü yerleştiriyoruz ve dışarıdan içeriye doğru dikme işlemi yapıyoruz. Yani dıştan görüntüsü bu şekilde, içten görüntüsü ise bu şekilde. Git gel yaparak sağlam bir şekilde dikme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Daha kullanışlı bir hale getirebilmek için ben bu şekilde kenarlardan bir tane zincir askı taktım. Bunu da isteğe bağlı alıp bu şekilde takabilirsiniz ya da ip yardımıyla da askı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde gayet şık bir çanta oldu. İster günlük kullanım, isterseniz gece kullanım için dediğim gibi kullanışlı şık bir çanta oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.